Herkese merhabalar. Bu güzel enerji dolu çarşamba gününden bu enerjiyi Ayvalık'tan sizlere sunmaya huzurlarınıza geldim. Ayvalık Magazin eşliğinde. Bugün dudak üzeri çizgilerini gidermede etkili bir egzersiz uygulama göstereceğim. Bunun için dudaklarımızı üst üste getirip içe alıyoruz ve bir elimin iki parmağını, yani işaret ve orta parmağını bitiştirip diğer elimin de işaret parmağını bunu sağa doğru çekerken bunu sola doğru çekeceğim. Uygulamamız bundan ibaret. Bunu günde 2 set sabah akşam ve üçer tekrardan oluşmak üzere uyguluyorsunuz. Bu sayede gözlemleyeceksiniz ki dudak üzerinde çizgileri olanlar, sigara alışkanlığı olup da burada o içerken oluşan çizgilerin hafife indiğini gözlemleyecekler. İstikrar ve disiplin.
Tabii çünkü sigara içtikleri için devamlı böyle bir kırışıklar yaratıyor.
Tabii olabiliyor ya da bazen insanlar da hani farkında olmadan oluşturduğu mimikler, hani şöyle dudak büzme falan. Yani bunlar dudak üzerindeki bu etkili egzersiz sayesinde hafife inecek.
Efendim sizi nereden takip edecekler?
Beni Forever Face Yoga adresinden, Instagram adresinden ve YouTube platformumdan abone olmak isteyenler abone olabilir. Beni takipte kalın.
Her gün program yapıyor musunuz?
Hemen hemen her gün yapmaya gayret ediyorum. Bundan sonra her cumartesi günü 11'de canlı yayınım olacak Instagram platformunda. Hepinizi bekliyorum. Ayvalık'tan sevgiler.